Batı dediğin zaman bir Roma ekolüdür. Batı'nın akademisi de, hukuku da, siyaseti de, yani hep Roma mimarisidir, Roma hukukudur, Roma e, siyaseti, her şeyle.
Mimarisi de.
Yani bir Roma geleneğinin devamıdır aslında. Bunları kendileri de söyler. Felsefesi bile.
Hı hı.
Yani her şeyiyle. O yüzden buna böyle bir isim vermeleri, bunu Roma İmparatorluğu olarak tanımlayıp geniş bir coğrafyayı, belki de bütün dünyayı belirlemeleri. Ama bunun bir de merkezine o zaman işte hani dedim ya yeni Roma İstanbul mu derken aslında biraz onu söyle, şey yaptım da tam ifade edemedim herhalde. İstanbul'un burada Ekümenopoli.
Evet. Onu haritayı verebilir miyiz, o işgal haritasını? Bakın İstanbul'u ya da Türkiye'yi Yunanistan o haritayı paylaştığında Amerika'nın Ford Vakfı'nın hazırladığı aynı zamanda bir haritadır o.
Tamam. Ve şunu da söyleyelim yani e, şey dediğimiz zaman tarihi yarımada olarak mantıksal bir şey öyle anlamamız lazım.
Evet. Doğru.
Yani İstanbul'un tam bugün şeyli, il sınırları belirlenmiş koca İstanbul'un gelip burada ne işi var adamların? Yani kendi de uğraşmak istemez.
Bu haritayı biz çizmedik. Haritayı çizen onlar. Cümleye bak. Adam diyor ki alttaki açıklamada Amerika e, Türkiye'yi doksan altı saatte işgal eder diyor. Millennium Challenge tatbikatına vurgu yapıyor. Ama cümlede İstanbul demiyor, Ankara diyor. İstanbul haritasını gösterirken paylaşımda.
Nerede?
Altta Ankara diye yazıyordu.
Ha?
Onun Türkçesi çevrilişinde öyle okumuştum ben.
Ha, ha, ha.
Öyle hatırlıyorum. iki bin altmış yılına kadar İstanbul'da yapmak istedikleri vizyon bu.
Evet, yani evet şunu bu şey de var.
Şimdi bunu yeni Roma ile nasıl bağlayacağız?
Yunanlı Yunan Yunanların böyle bir megal iddiası var. Hatta bu haritaya baktığın zaman tarihi yarımadanın da dışına çıkmış. Yani burada mesela şöyle, burada tam belli olmuyor da hani şöyle alacaksın.
Tabii.
Tamam mı? Yani sur surun olduğu, sur içine alacaksın.
Hafıza bak, sana şu detayları anlatmama müsaade et lütfen.
Tamam mı? Yani bu, bu ta Karadeniz'e kadar çıkmış mı?
Ekümenopolis'in e, Roma ile ne ilgisi var değil mi?
He.
Bugün Fatih'te Kırmızı Kilise'de imamlık yapan orada papaz, neyse onun adı, Bartolomeus, Bahreyn'e gittiği toplantıda ben yeni Roma'nın patriğiyim diyor.
He. He.
Burayı ekümenik, işgal edilmiş bir toprak gibi söyleyip yeni Roma'nın patriğiyim diyor. Yani adamlar her yerde yeni Roma'dan bahsediyor. İşgal haritası yayınlıyor. Deprem kağıthaneyi tam patlatamıyor mu, vaz mı geçiyorlar, cesaret mi edemiyorlar, Ayasofya gibi yerlere de zarar gelir diye emin değiliz. Ama bu planları devrede. Bundan vazgeçmiş değiller ve bahsettikleri yer buralar.
Tabii Bartolomeo için de bir söz hakkı doğuyor. Bize ise ona da söz hakkı veririz.
O söz hakkı vermez. Ben e, karşı karşıya gelmeyi çok isterim onunla.
Yani ben şey bir programcılık sorumluluğu olarak söylüyorum. Gerisi kendisini burada ağırlamaktan e, şeref duyarız.
Ben de onunla karşı karşıya gelmekten, ona hesap sormaktan çok şeref duyarım.
Başımızın üstünde yeri var.
Türk halkı adına hesap sorarım çok seve seve.
Tabii hesap sormak tabii ki yani yok öyle şöyle söyleyelim.
Ben hesap sormak olarak kullanmak istiyorum bu cümleyi. Cümleyi niye böyle kuruyorum?
Şöyle
Buraya cevap verecek olan kişi bana hangi hakla, hangi bu toprağın yemeğini suyunu içerken gidip Bahreyn'de işgal edilmiş bir yermiş gibi gösterip yeni Roma'nın patriğim diyebiliyor. Bu Lozan'a ters, Türkiye'nin bağımsızlığına tehdit, e, kutlu fetihlere de ihanet.
ama öyle bile olsa kim kim hiçbirimiz birbirimize hesap sorma makamında değiliz ya.
Ben, ben işte siyasetçi değilim ya. Ha ben onu tabii e, tamam ben bunu bir bu halkın bir evladı olarak, yani ben ona hayırdır abi sen bunu kime sordun da böyle bu, bu kadar hakkım yok mu ya?
O senin tabirindir, o tamam ama ben bu kaydı da düşmüş olayım. Evet.
Bu kadar fazlası da var da bu kadarını ekranlar önünde söyleyebiliyorum.
Evet.
Bana bunu benim ülkeme bu haritaları çizenlere benim hesap sorma hakkım doğuyor. Her birey askerdir bu ülkede. Her birey hesap sorma hakkına sahiptir Hamza. Bunu böyle netleştirmemiz lazım.
Yok, hiç kimse hesap sorma hakkına sahip değildir.
Ben diyorum ki önce açıklamayı şöyle yapsınlar o zaman. Ee, Fatih'teki İsma- İsmail Ağa cemaatlerinin cinayetlerinde adları geçti. Ergenekon'dan içeride kalmış olan e, kişi isimlerini verdi. Dediler ki e, onlardan emiri onlardan aldık. Sonra adam şizofren çıktı, o ayrı bir konu. E neden açıklama yapmadılar? Neden açıklama yapmıyorlar? Ben de diyorum ki gelsinler. Tamam, ben hesap sormayı birazcık sert kullanmış olabilirim. O zaman anlaşalım kardeşim, neden bahsediyor? Ben de bir bileyim.
Şimdi